O güzel gözlerinde sevdayı gördüm senin. Baktıkça içinde kayboluyorum sanki. Aşkı anlatıyordu bana sakladığın düşlerin. Ne mavisi ne siyahı derin gözlerine vurgunum senin, vurgunum. Nasıl da çarpıyordu sevgiyle ürkek kalbin. İçinde gizlediğin bir aşk gibi bendeki sevdayı biter mi sandın güzelim? Ne mavisi ne siyahı derin gözlerine vurgunum senin. Alıştım sana, dönmem bu akşam geri. Rüyalarımda sen, hayalimde sen, hayalimde sen varsın sevgili. Kolay mı çıkıp gitmek aşkla severken seni? Ne mavisi ne siyahı derin gözlerine vurgunum senin. Yalnız bırakıp gitme beni buralardan. Dayanamam sensizliğe, yanar bu kalbim. Senden uzakta yaşamaya kalmadı tahammülüm. Ne mavisi ne siyahı derin gözlerine vurgunum senin. Seninle neresi olursa olsun yeter ki bırakma beni. Kalbim kan ağlıyor, yanında kalayım sevgili. İster kara sevda de, istersen tutku de güzelim. Ne mavisi ne siyahı derin gözlerine vurgunum senin. Derin gözlerine vurgunum senin. Şiir Güner Süllü. Yorum Nursevil Aydoğmuş.